Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Keydrop'tayız. altı yüz yirmi dolarlık bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce yükleme kısmına gelerek şuradan KEYDROP yazan yere NEUNX kodunu yazarsanız yüzde on bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. İlk yüz dolarlık yüklemenizde yüzde yirmi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Burayı kapatıp kasalarımıza geçmeden önce etkinliğimiz var arkadaşlar. yirmi iki günlük bir süresi var. Kısaca etkinlikten bahsedeyim size. Bakiye yükledikçe elde ettiğiniz bu tokenları buradan kart flip'ten açarak, yani her kartta ayrı bir özellik var. Daha nadir itemler elde edebiliyorsunuz seviye puan artırdıkça. Veya burası, burada da arkadaşlar iki resim bilirseniz ödül elde edebiliyorsunuz. Olay bu. Şöyle size göstermek amaçlı deneyeyim. İki tane resim bulduğunuz anda ödülü alabiliyorsunuz. Bulduk. Olay ne kadar kısa sürede bulmanızda. Burada da arkadaşlar tokenlarınızı toplu bir şekilde, hızlı bir şekilde tokenlarınızın değerince bir item elde edebiliyorsunuz. Yani altı dolarlık bir item bedavadır. Çek. Etkinlik sıralaması, tokenlarınızı da harcamak istemiyorsanız arkadaşlar biriktirerek burada ilk yüze giren arkadaş da ödül elde edebiliyor. Tabi ilk on ayrı bir ödül elde ediyor. İlk yirmi, ilk otuz. Burada KEYDROP iyi ödüller verebiliyor. Burayı da anlattıktan sonra burayı kapatıp kasalarımıza bakalım. Yani altı yüz dolarlık bakiyemiz var. Fazla bir pahalı kasa açmaya gerek yok. Şu yirmi yedi dolarlıktan bir açıp şansımızı bir deneyelim. Güzel dropları var ama verir mi? Hiç beklentim yok zaten senden. seksen dört dolar. Güzel başladı. Kobaltı verirsen güzel olabilirdi. Verseydin çok iyi olurdu. Yani onun gelmesini istedim yani bıçaktan çok onun gelmesini istedim. Maalesef vermedi. Bakalım on altı dolar. Geç, çöp veriyorsun şu an. Bir Asimov verdin, bir daha vermedin. Neon Rider kötü. Yani bir A W P Asimov versen de güzel olabilirdi. A W P Asimov'umuz yok çünkü. Eldiven de vermedin. Var ki o kadar da pahalı bir şey değil. Çıkacaktım bak. Neyse. Bir şey vardır bu olayda, bir hikmet vardır diyelim. Bu kalemin iki üç dolar mı? O kadar bir şeymiş yani. Kırmızı item iki üç dolar. Maalesef. Başka kasalarımıza bakalım. Böyle yavaş yavaş aşağıya inelim. Eski kasalardan açalım mı? elli dolarlık bir deneyelim. Böyle bir bakalım.
Çok güzel droplarımız var. Ama denk gelir mi? Diyerek açtık. Bakiyemizin hemen hemen yarısını verdi diyelim. Yani şu Akibara'yı versen güzel olabilirdi. Skin'i beğenmiyorum ama fiyatını beğeniyorum. Fiyatı güzel. Sen ne vereceksin bize? Lore'u vermeyeceksin. Hyper Beast vereceksin zaten belli. Şu an üçte bir yaptık. Yani bir düzgün item verdin. Sadece bir tane verdin. Sen eskimiş misin? Nesin? Aynen. Velvern. Yani biz en iyisi kasa savaşına geçelim arkadaşlar. beş yüz doksan dolar, yani altı yüz dolar diyebiliriz biz buna. Seni burada deneyebilirim. Dropların güzel. iki yüz ellilikten üç kişilik açalım. Underdog açmayalım. Tüm botları çağıralım. Hızlıca direkt sizi de bekletmeyelim. Cody ile Tom yanıma geldi. üç tane de bot karşımızda, bakalım. Bize güzel verdin diye tahmin ediyorum. Evet. Yani çok da bir fark yok arada. Şöyle İmparatoriçe ile belki biraz daha öne geçebiliriz dedim ama Hyper Beast'in fabrikadan yeni çıkartmışını tahmin edemedim. Maalesef. Biz de mi aynısını çıkarttık? Yok, bize Velvern'ünü verdi. F N S'yi karşıya verir zaten. Neden veresin bize? Ve bıçak da çıkarttı üstüne. Seviye atlama olayından asla sevmiyorum. İkinci bıçağı da çıkarttı bunun üstüne. Kasa çok güzel ama bize vermiyor. Tabii aynısını da karşı taraf çıkartması kötü oldu. Bu kasa savaşını bir tekrar mı başlatsam, güzel verdi aslında. Tekrar başlatalım. Zaten bakiyemiz bitti. Maalesef. Umarım bu sefer bize verirsin tekrar diye ümit ediyorum. İmparatoriçe geldin. Yani önde başlamamız bir işe yaramıyor. Bir tane fabrikadan yeni çıkmış item çıkartarak geçebiliyor bizi. Boom çıkarttı, bu kötü. Bizim için kötü yani. üç tane kasamız kaldı. Yani arada bir yüz dolarlık, yüz on dolarlık bir fark var. Düzgün bir dropla geçebiliriz. Bence geçemeyiz artık. Şu an son kasadayız. Son kasadayız. Belki şu A W P sayesinde geçebiliriz diyeceğim ama maalesef ki geçemedik. Üst üste kazandılar botlar. Biz de ne yapacağız? Sitenin bize verdiği tüm bedava itemleri sonuna kadar kullanacağız. Şöyle şuraya gelip tüm puanlarımızı vererek bize vereceği itemi satıp kasalarda Diğer yüz dolarımız var. Artık düzgün bir ticket'ın gelmesini umacağız. elli dolarlık bir tane bir açalım. Yani o kadar botlara verdim, bize vermedim. Belki burada bir taneyle verebilirsin. Yani yok, onu da vermedi. Onu da vermedin. Sen ne kadarsın? elli dolar bile değilsin. Verdiğimizi bile alamadık. Aşağılara inelim. Şuradan bir bıçak kasasını deneyeceğim. Tekte bıçak verirsen çok güzel olur. Vermen lazım. Hyper Beast'ı verdim. Ne kadar verdin? otuz üç dolar verdin. Yani şu an bayağı kötü ilerliyoruz. Kötü ilerlemiyoruz. Kötü bitirdik şu an. Yani şunları deneyeceğim artık. Şansımı zorlamam lazım. Şu birkaç drop denk gelmesi lazım ama çok zor. İlk kasamızdan ne verdin? Glock verdin. Evet. Büyük ihtimalle son kasamız bile değil. iki dolarımız eksik. iki dolarımız bile eksik. Şuraya girip ne açacağız? Hiçbir şey açamayacağız. Biz videoyu bence burada bitirelim arkadaşlar. Aynen. Bitirmeden önce yükleme kısmına gelerek arkadaşlar sağ üst taraftan buradan buraya NEUNX kodunu yazarak yüzde on yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorumu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.